Arkadaşlar hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçtiğimiz pazar aramıza iki yeni yarışmacı adayı katıldı. Göktan ve Meral. Ve onların arasından bir tercih yapmak durumundayız.
Ben kendime daha yakın hissettiğim kişiyi yazacağım. Meral'in kalmasını istiyorum.
Meral'la bazı şeyler yapabiliriz. Çünkü modacı, ben de güzel dikiş anladığım için ben Meral istiyorum.
Meral'in bize daha yardımcı olacağını düşünüyorum.
Oyumu Göktan Bey'den yana kullanıyorum. Açılışta yapayım.
Halka kalmasını istediğim için bir de Göktan'la Orkan'ın da ben burada kalmasını istiyorum. O yüzden oyum Göktan'da.
Bana çok samimi bir şekilde ben belki yapamayabilirim, zorlandım dediğin için Meral'i tercih edeceğim.
Orkan'ın ve Göktan Bey'in ben burada olmasını istiyorum. Umarım burada olursunuz.
Ütopya'nın selahiyeti için abi yan yana omuz omuza beraber yürümek istiyorum. O yüzden de
Meral'le daha iyi anlaşacağımı düşünüyorum ve kendi ütopyamı gerçekleştirmek için bana yardım edeceğini de düşünüyorum. Meral'e oy veriyorum.
Son sözü her zaman olduğu gibi halka bırakıyorum.
Evet, eşitlik olduğu için halk oylamasına kalıyor.